Ekranda boş bir oda var. Neler olacak acaba? İzlemek ister misin? İzlemek için animasyonu başlat düğmesine tıklamalısın. İnsanın kalbini ve damarlarını gördün. Sence vücudumuzdaki kalp ve damarlar ne işe yarar? Kan dolaşımıyla ilgisi var mıdır? Ayşe Hanım nabzını ölçeceğini söylüyor. Kalbin vücuda kan pompalaması olayına nabız adı verilir. Bir dakikadaki nabız sayısını, yani kalbin vücuda bir dakikada kaç kez kan pompaladığını ölçebileceğimizi biliyor musun? Ayşe Hanım'ı izleyelim. Önce sağ elini avucu yukarı bakacak şekilde uzatıyor. Sol elinin işaret ve orta parmaklarını atar damarın üzerine yerleştiriyor. Eğer parmaklarını doğru yerleştirdiyse kan akışını hissetmesi gerekiyor.
Soluk alıp verirken dışarıdan oksijen alırız. Vücuda giren oksijen soluk borusuyla akciğerlere taşınır. Akciğerlerde bulunan karbondioksit gazı yine soluk borusuyla dışarı atılır.
Bizler soluk alıp veririz. Bunun nedeni oksijeni vücudumuzdaki tüm hücrelere taşımak ve enerji elde etmektir. Soluk alıp vermeye yarayan organlarımıza solunum organları denir. Solunum organlarımız soluk borusu, akciğer, burun, yutak ve gırtlaktır.